Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir damla çikolatalı un kurabiyesi tarifiyle geldim. Birebir orijinal tarif arkadaşlar. Yaptığınız ve yediğiniz zaman anlayacaksınız. Hemen tarifimize başlayalım. 250 gram kadar sade yağ kullanıyoruz. Sade yağın nasıl yapıldığını açıklamalar kısmında detaylı olarak yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Yağımız yumuşamış olacak. Üzerine 1 su bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı zeytinyağı ilave edip krema kıvamına gelene kadar karıştırıyoruz. Krema kıvamına geldikten sonra üzerine 1 çay bardağı nişasta ve toplamda 4 su bardağı un kullandım ama yavaş yavaş ilave edin. Ben ilk önce 2 tane koydum. Sonra teker teker ekleyerek yaptım. Bir tane şekerli vanilin kullandım ve hamurumun kıvamı en son göstereceğim kıvama gelene kadar karıştırdım arkadaşlar. İçine de 1 çay bardağı kadar damla çikolata koydum. İsterseniz damla çikolatasız da yapabilirsiniz. Kıvamı gördüğünüz gibi bu şekilde olması gerekiyor. Videom kısa olsun diye hızlandırılmış bir şekilde anlatıyorum. Umarım faydalı olur. Kıvamını bu şekilde ayarladıktan sonra ben dondurma kaşığıyla şekil vermeyi tercih ettim. Siz isterseniz klasik un kurabiyesi şekli de verebilirsiniz. Bu şekilde dondurma kaşığına basıp yağlı kağıt serili fırın tepsisine koydum. Fırınımı 150 derecede ısıttım. Toplam 40 dakika pişiriyorum. İlk 20 dakikası 150 derecede, son 20 dakikası da 100 derecede olacak şekilde pişiriyorum. Pişmiş hali de bu şekilde arkadaşlar. Detaylar açıklamada. Kanalıma abone olmayı unutmayın.